Merhaba sevgili takipçilerim, Serpil'in El İşi Dünyası yeni YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olduktan sonra bildirim butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videodan da haberdar olursunuz. Size bugün iğne oyası yapacağım arkadaşlar. Umarım sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte yaparsınız. İlk önce küçük bir kaya oluşturacağım buraya. 3 tane zürafa yapıyorum. Daha sonra geriye geliyorum. 2 zürafa ve son bir tane yapıyorum. Buraya geri dönüyorum. Yani şu şekilde bir kaya yapmış oluyorum. Şimdi bu kayanın içine, şu yapmış olduğum yuvaya 13 tane pırpır yapacağım. Şu şekilde. Buraya 13 tane pırpır yapalım. Daha sonra üstünden devam edeceğiz. Evet, bu şekilde 13 tane pırpırımı yaptım. Şimdi şu şekilde geri çeviriyorum yemenimi. Hemen ilk pırpırımın içine batıyorum. Yani yukarı çıkıyorum. İçine bir tane zürafa yapıyorum. Her birinin üstüne bir tane zürafa yapacağım. Toplamda 13 tane zürafamız olacak. Bu şekilde 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. zürafamı yaptım. Tekrar geri çeviriyorum. Şu şekilde oldu. Bu şekilde iki sıra daha yapacağım. Bu tarafa tekrar geleceğim. 13 zürafa. Bir de bu tarafa tekrar geleceğim. 13 zürafa. Yani 3 sıra yapmış olacağım. Toplamda 13 tane zürafamız olmuş olacak. Şu şekilde yukarı tekrar zürafamın içine batıyorum. İçine tekrardan aynı yere bir zürafa yapıyorum. Şu şekilde köşeye. Toplamda 13 zürafa yapacağım tekrardan.
Bu şekilde. Bu tarafa geleceğim. Tekrar bu tarafa geleceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde tamamladım ben. Şöyle. Şimdi üst kısmından devam edelim. İlk zürafamızın içine batıyorum. Bir tane hemen pırpır yapıyorum. Şu şekilde. Karşı zürafaya batıyorum. Ve hemen içine bir tane daha batıyorum. Yani iki tane zürafa yapmış oluyorum. Geri geliyorum. Tekrar köşeye bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Geriye geliyorum. Kenara bir pırpır daha. Aslında çok basit ve bir o kadar da gösterişli bir model olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz ve yaparsınız. Şu şekilde. Hemen o bir tane zürafamın içine de bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde yapmış oldum. İsterseniz burada ipi koparabilirsiniz ki ben ipi koparmaktan yana değilim. Hemen aşağıya dibine iniyorum. Şu şekilde. İpimi burada bırakıyorum. Diğer ipime geçiyorum. Şimdi bu ipimi şu şekilde alttan götüreceğim ben. Dediğim gibi ben koparmaktan yana değilim ipleri. Hemen yanındaki zürafanın içine tekrar batıyorum koyu renk ipimi. Buraya da aynısını yapacağım. Yani bir açık bir koyu renk. Bu şekilde üstünü devam edeceğim. Bir pırpır yaptım. Şu şekilde iki tane zürafa yaptım yan yana. Geri geldim. Tekrardan bir pırpır.
Tekrardan iki zürafa. Geri geldim. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırımın yanına bir tane zürafa. Teke düşürdüm şimdi zürafamı. Hemen o zürafamın içine de bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde yaptım. Yani bir açık bir koyu, bir açık bir koyu devam edeceğim. Dediğim gibi ben ipi kırmıyorum. Aşağıya iniyorum. Buradan iplerimi yürüterek götürüyorum. Ben bir açık bir koyu tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, oyamız bu şekilde tamamladım ben. Şu şekilde yaptım. Şimdi şu orta kısmını şöyle geriye alıyorum. Şuraya kirpik yapacağım. Boş kalmasın orası diye. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batıyorum. Aşağıya iniyorum. Yani şu şekilde sinek kanadı yaptım. 3 tane yapacağım ben buraya sinek kanadımı. Maşallah kuşlarımızın sesi de. Evet, bu şekilde modelimiz. Ben pudra yemeniye bu şekilde bu renkleri yapmayı düşündüm. Şimdi ortasına da kaya olarak sinek kanadından yapacağım yine. Pudra renginden gideceğim. Yemenimizin kendi renginden. Onu da göstereyim size biraz.
Bu şekilde bir tane pırpır yaptım. İçine gergince battım ve aynı yuvaya tekrardan aşağı iniyorum. Şu şekilde ilk sinek kanadımızı yaptım. Daha sonra araya 3 tane zürafa yapacağım. Çünkü sinek kanatlarımız çok yakın olmasın. Oyamız zaten büyük. Şu şekilde 8 tane sinek kanadı yapacağım yan yana. Şu şekilde devam edecek arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Sizler de severek yaparsınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.